Merhaba arkadaşlar, ben Didem Fitness. Bu videoda sizlere dumbbell lateral raise hareketi nasıl yapılır? Sakatlıklardan korunmak için harekette nelere dikkat etmeliyiz? İşte bunları açıklayacağım. Hareketin adında olduğu gibi iki adet dumbbell'a ihtiyacımız var. Bu hareketi dizlerinizin üzerinde durarak da yapabilirsiniz. Ayak üzeri durarak da yapabilirsiniz. Benim kişisel tercihim ayaküstü durarak yapmanız. Çünkü bu sayede vücudun balans sistemi de kuvvet kazanmış olacak. Daha ilerleme sağlamış olacak. Evet. Dumbbell'ları elimize alıyoruz. Önerdiğim gibi ayaküstü duruyoruz. Mümkün olduğu mertebe. Omuzlar geri, göğüs ileri, her zaman sırtımız dik olacak. Dumbbell'ları elimizde güzelce kavrayalım. Dirsekleri kilitleyelim. Dirsekler açılmayacak. Evet, hareket boyunca dirseklerde bir açılma veya kapanma olmayacak. Kilitliyorsunuz ve o şekilde dirsek eklemi sabit kalıyor. Şimdi sadece omuzlardan itibaren dumbbell'ı yukarıya kaldırıyoruz ve aşağı indiriyoruz. Şuna dikkat etmemiz gerekir. Kaldırış anında dumbbell kulak hizamızı geçmemeli. Kulak hizamıza kadar kaldırmalı ve indirmeliyiz. Kaldırış ve indiriş tamamen kontrollü şekilde olmalı. Vücudu sallayıp savurarak yapılan bir kaldırış asla vücuda bir ilerleme kaydettirmeyecektir. Bir faydası olmayacaktır. Bu şekilde yapılan hareket iskelet sisteminizle yaptığınız bir harekettir. Kaslarınızın çalışması sadece yüzde yirmidir bu harekette. Bu yüzden yavaş ve kontrollü bir kalkış ve iniş olmalı. Dizler, dirsekler sabit. Sadece omuzdan itibaren maksimum kulak hizanıza kadar kaldır ve yavaşça indir. İşte hepsi bu kadar. Sadece kulak hizasına kadar kaldır, indir, kaldır, indir. Omuzlar geri, göğüs ileri. Sırtının pozisyonunu bozma. İşte hepsi bu kadar.